Bu yeterli olmalı değil mi? Bence kendine çok sert davranıyorsun dostum. Öyle demek istemedim. Ben evet, kendime çok sert davranıyorum. Kimse çocuğumu yetiştirebileceğimi düşünmedi. Ben
Evet, Yiğit Kılıç, Ero 4, teşekkürler. Nane şekeri, bu ne bahane, şahaneyim şahane. Bundan sana ne, nane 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 nane, na na nane, nane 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 nane, na na nane. Yıldız kaydı gökten, yürek yandı birden. Unutmadın sen de, unutmadı alem. Nane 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 nane, na na nane, nane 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 nane, na na nane. Güneş gibi sıcak, yıldız gibi parlak. Nedir sendeki bu inat, anlat, anlat. Nane, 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 na na nane, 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 na na nane. Nane şekeri, bu ne bahane, şahaneyim şahane. Bundan sana ne, nane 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 nane, na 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 nane, nane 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 nane, na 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 nane. Yıldız kaydı gökten, yürek yandı birden. Unutmadın sen de, unutmadı alem. Nane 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 nane, na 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 nane, nane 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 nane, na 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 nane. Güneş gibi sıcak, yıldız gibi parlak. Nedir sendeki bu inat, anlat, anlat. Nane, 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 na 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 nane, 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 na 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 nane. <clears throat> Evet, Silvio geldi mi Silvio? Silvio burada mı? Silvio geldi mi? Sayın Thomas. Gülşen Hanım çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Evet, hızlanarak devam ediyoruz arkadaşlar.
Hello Mr. Ajdar.
Mr. Thomas, how are you? Welcome.
Şu an Silvio Berlusconi burada Sayın Star.
Bir saniye, ses gelmiyor, kulaklık takacağım. Bir dakika.
<clears throat>
Sayın Thomas hoş geldin.
How are you, Sayın Star?
Thank you very much. And you?
Good, thank you very much.
Very nice.
Biliyorsun.
Evet. Silvio Berlusconi. Alo.
İlk önce tüm herkese selamlar. Bana yazdığınız şarkının nakaratını duydum. O şarkıyı burada insanların içinde okumamanızı istiyor. Sizden rica ediyor ve size yalvarıyor.
Ne diyorsun? Sen önce bir özür dile. Önce bir özür dile.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben Italiano, Corriere della Porti, Pomparella, Silvio Berlusconi ben.
Okey. Rella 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 rella.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bir saniye.
Oo. Rella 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 rella. Beni sinir etme hadi. Beni çabuk çabuk özür dile önce.
Ben eski bir İtalyan başbakanı olarak yanlış anlamayın. Hiç kimseden özür dilemedim. Yalnız sizsiz geçen şu 3 günüm bana yapılan saldırılar, taraftarlarınız tarafından edilen tehditlerin boyutlarını bilmenizi istiyor hemen. Yayınlarım bazen 1K takipçiyle yürüyordu. 1K izleyicim vardı. Ama tadım tuzum yoktu. Tadım tuzum yoktu. Ama şunu söylemek istiyor hemen. Bilmeni de istiyor. Bu barış mesajlarının öncesinde ilk önce barış mesajlarının öncesinde bir vermeyeceğim parçası alalım. Ondan sonra konuşmaya yavaş yavaş devam edelim.
Kısmayın. Bir dakika, sesiniz kısıldı, duyamadık. Cümlenizi tekrar edin. Cümlenizi tekrar edin.
Benim sesimi kısanın ben Poporellasına sokarella. Benim sesimi kimse kısamaz.
Çabuk, çabuk Sokarella, çabuk Sokarella, benim bir canımı sıkma. Özrünü dile. Özür diliyorsun hadi.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Engelleri kaldırdınız mı sevenlerimizin? Bakın herkes Silvio Ajdar yazıyor. Silvio Ajdar, Silvio Ajdar.
Sayın Silvio.
Bakın.
Silvio önce özür dile sonra konuşuyorsun. Yoksa bak seni yayından atarım, şarkıyı okurum burada. Canımı sıkma. Çabuk benim sinirlerimi bozma. Bir haftadır canımı sıkıyorsun.
Sen de o şarkıyı okuyacak yürek yok yürek. Okey? Mr.
<clears throat> Rella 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 rella.
Ajdarella. Sen okuma.
Oo, rella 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 rella. Sorospurella Silvio. Rella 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 rella. Oo, rella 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 rella.
Yapma, yapma.
Sorospurella Silvio. İmparatore İtalyarella. TikTok'ta gelmiş kıvırıyor ya. Biz onu başkan zannettik. Başımıza çıktı orospurella. İmparatore İtalyarella. TikTok'ta gelmiş kıvırıyor ya. Biz onu başkan zannettik. Başımıza çıktı orospurella. Sorospurella. Miladilacırella. Devam mı?
Yapma lütfen. Bitiyorum şu anda.
Özür dile hadi.
Yapma.
Orospu dili. Orospu dil, orospu hadi çabuk şey yapıyorsun. Hadi çabuk özür diliyorsun hadi.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum ben.
Devamını okumayayım. Devamını okumayayım bak benim canımı sıkma. Bu şarkı daha beter hale gelecek.
O zaman bir saniye, bakın bir saniye bir şey söylemek istiyorum ben. Şu anda benim taraftarlarım da burada. Sizin kitleniz yüksek. Kesinlikle. Hepiniz sana çok bağlı bir kitleye sahipsin.
Seni atmak zorundayım. Seni atmak zorundayım. Seni atmak zorundayım.
Ben de sana şarkı yazıyorum. Şimdi canlı yayında sana yazdığım şarkıyı okuyacak. Okey? Ben Silvio Berlusconi. Şimdi geçiyor hemen. Sana öyle bir şarkı yazdım ki okuma o şarkıyı.
Hadi bakalım.
O şarkıyı bir daha okuma. Bunu yapamazsın. Bunu yapamazsın.
Seni yayından atmak zorundayım.
Bunu yapamazsın kesinlikle. Bunu yapamazsın.
Rella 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 oh, rella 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 oh, rella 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 orospu rella Silvio rella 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 oh, rella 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 sorospurella Silvio rella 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 oh, rella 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 orospurella Silvio İmparatore İtalyarella TikTok'ta gelmiş kıvırıyor ya. Biz onu başkan zannettik. Başımıza çıktı orospurella. Silvio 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 rella. Senin aklın yeter mi bana? Silvio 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 rella. Köle olacaksın bundan sonra bana. Silvio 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 rella. Orospurella sorospurella. Silvio Silvio, Silvio Rella, Orosupurella, Mila Dilecirella. Herkese sor sor sor, Ajdar'ı tanıyor musun? Ama ihanetin unutulmaz, Rusya'ya para gönderiyorsun. Silvio, Silvio, Silvio Rella, senin aklın yeter mi bana? Silvio, Silvio, Silvio Rella, köle olacaksın bundan sonra bana. Rella, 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 oh, rella, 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 oh, rella, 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 orosupurella Silvio, rella, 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 oh, rella, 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 Orosupurella Silvio, Sorosupurella Silvio, Miladilacı Silvio, rella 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 rella, hırsız Silvio, rella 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 rella, yalancı Silvio. Intesa San Paolo Banka benim, 2007'de kuruldu. Sen o zaman başkandın. Sen de çaldın, sen de çaldın. Orosupurella Silvio. Sen de çaldın, sen de çaldın. Orosupurella, Sorosupurella, Miladile Cirella Silvio. Millete para dağıtarak beni yok mu edeceksin? Sen giderken ben uçuyordum. Benden çaldıklarını alelacele geri vereceksin. Silvio, Silvio, Silvio Rella, Silvio, Silvio, Silvio Rella, Silvio, Silvio. Senin aklın yeter mi bana? Silvio, Silvio, köle olacaksın bundan sonra bana. Silvio, Silvio, Silvio Rella, Silvio, Silvio, Orosupurella, Sorosupurella, Miladicacırella, Silvio, Silvio, Orosupurella, Miladilacırella, Sorosupurella, Orosupurella, Silvio, Silvio. Bu sana yeter şimdilik. Bu şimdilik sana yeter. Bunun şarkının devamı gelecek. Aklını ya başına alacaksın ya da senin yerin dibine gömerim. Tamam? Terbiyesiz, namussuz, şerefsiz seni. Hadi şimdi git millete sor Ajdar'ı tanıyor musunuz diye. Para vererek. Pislik seni.